Hanım değil mi bu? Serap Hanım. Ne işi var ki burada?
Patronu çırçıra girdi, görülmüş şey değil.
Ne oldu kız Güllü?
Hiç.
Nasıl iş kız? Kemal'i diyorum.
Ne olmuş Kemal'e?
E sanki oğlanı görünce böyle içinden ılık ılık bir şeyler akıyor. Değil mi kız?
Aman kız be Pakize.
Bana bak. Sen şimdi bu Kemal'i seviyor musun?
Ne bileyim ben, seviyorum galiba. Gece yatağa yatınca hep aklımda o. Birlikte olsak, şimdi burada olsa, sıkı sıkı sarılsam diyorum. Sonra uykum kaçıyor, ağlamak geliyor içimden.
O niyemiş?
Babamla abim Hamza yüzünden. Abim babama bile lan baba der de babam inek gibi güler. Ya ben? Su getir güllü, kahve yap güllü, gülme bu gibi güllü. Yok neredeydin, fabrikada kiminle konuştun? Kimse bana karışmasa ne güzel olurdu. Ne hakları var ki karışmaya?
Aman boş ver sen onları. Bu Kemal seni alacak mı onu deyiver bana.
O beni almazsa ben onu alırım.
Demek o seni almazsa o nasıl olacakmış?
Ben onu alırım kız. Basbayağı çıkarım yoluna, keserim, çekerim bıçağı. Yürü lan. Pakize.
Güllü?
Seninle konuşacaklarım var.
Ne oldu kız?
Hala istiyorsan kabul ediyorum şahitliği.
İstemez olur muymuş? Çok sevindim Güllü.
Nasıl gidiyor ustabaşılık?
İyi gidiyor usta. Alışmaya çalışıyorum.
Öyleyse niye kara kara düşünüyorsun be oğlum? Deminden beri seni izliyorum. Bir derdin, bir sıkıntın mı var?
Yok. Ne düşüneceğim ki usta? Çalışmaya dalmışım işte.
Anlarım ben. Bir derdin var senin.
Nasıl anlatsam bilmem ki usta. Keşke her şey başka türlü olsaydı.
Nasıl başka?
Başka işte usta, böyle değil. Hani sana eskiden hayallerimi anlatırdım ya usta. Gerçekleşmesi imkansız mı diye sorardım. Sen de imkansız değil, insanca hayaller derdin. İşte bak, meğer imkansızmış.
Bak Kemal. Bütün bunlar geçmişte kaldı. Sen artık kendine başka bir hayat kurdun. Şimdi bunlar nereden aklına geldi?
Bilmiyorum usta. Son zamanlarda eski günler geliyor aklıma. Sanki eskiden her şey daha güzeldi. Hayallerimiz gerçek olacak gibiydi. İşte bunları düşünüyorum. Sonra her şeyin nasıl darmadağın olduğu geliyor aklıma. İçimde bir öfke var ama kime? Bunlara sebep olanları düşünüyorum. Onlar da bir şekilde kader kurbanı. Ben kime kızayım usta? Ha? Kime kızayım? Sersefil olan Cemşir'e mi? Mapusta idam bekleyen Hamza'ya mı? Saflığından hatalar yapmış olan Zaloğlu'na mı? Yoksa kendi basiretsizliğime mi usta? Ha? Kime kızayım? Yoksa kadere mi? Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.